Merhabalar, bugün harika bir yöresel tarifle geldim. Et paça tarifi. Hadi tarifime geçelim. Tencerenin içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı ekleyip kavuruyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçamı ekleyip 3-4 diş de sarımsak ekliyorum. Hepsini birlikte kavuruyorum. Kavrulan salçamın üzerine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, haşlanmış 4 parça kemikli etimi didikleyip tencerenin içerisine ekliyorum. 3-4 dakika kavuruyorum. Etin üzerini geçecek kadar haşlamış olduğum kemik suyumu ekliyorum. Eğer et suyunun tuzu yoksa tuzunu ekleyip üzerine 1 yemek kaşığı da sumak ekşisi ekliyorum. 5 dakika kadar daha kaynatıp altını kapatıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu güzel tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olun lütfen.